Cümleten. Arkadaşlar, kalite asla tesadüf değildir de biz boşuna demiyoruz. Burada 10 tane yavru var. 4 tane gevşani, 6 tane sarı. Hiçbirinde bir tane hata yok. Bunlar işte kalite. Kalite olmasının sebebi budur. Hepsi de sıfır hatasız 10 numara. Hem %100 karşıya full oyun garantili. Biz öyle sıradan kuşlar üretmiyoruz. Ürettim yapmış olduğum yavrulara gözünüzün önünde herkes baksın. Yavrular sıfır hatasız. Artı %100 karşıya full oyunlu. Emek veriyoruz arkadaşlar. Verdiğimiz emeklerin karşılığı bunlar. Ben 13 yıllık Ödemiş kelebeği soy takibi diye boşuna anlatmıyorum. Gördüğünüz gibi. Hepsi de hatasız ve hepsi de dirayetli, canlı, sağlıklı 10 numara yavrular. Renkleri, fizikleri, yapıları, yavrular hepsi de farklı. Görüldüğü gibi arkadaşlar, işimiz yalan dolan yok. Her şey göz önünde. İzleyin ve ondan sonra benden kuş alın.